Beyaz Futbol devam ediyor. Sevgili seyirciler, Beyaz Futbol, Beyaz Perde etiketiyle devam ediyoruz. Efendim Abdülkerim abi.
Ertem, kısa bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen.
Galatasaray Fenerbahçe bu rekabetiyle ilgili çok kısa bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen.
Bakın Fenerbahçeli, Galatasaraylı taraftarlar. Her ikinize birden sesleniyorum. Aynı zamanda Fenerli basketbolcular, futbolcular, sporcular, Galatasaraylı sporcular. Benim için dünyanın en güzel rekabetidir Fenerbahçe Galatasaray rekabeti. En büyük derbidir benim için. Dünyada Real Madrid Barcelona derbileri varmış. Beni ilgilendirmez. Benim için en büyük derbi Fenerbahçe Galatasaray derbisidir. Bir Fenerbahçeli için, Galatasaraylı için böyle olmalıdır. Bak bir gün bu saçma sapan olaylar yüzünden bu derbiyi elimizden alınırsa inanın elimizde hiçbir şey kalmaz. Kupkuru bir spor hayatı olur. Onun için bu derbinin kıymetini bilelim. Her iki tarafa da söylüyorum. Bu derbi çok önemli bir derbidir. Bu rekabet güzeldir. Bu güzellikler biterse elimizde hiçbir şey kalmaz. Lütfen herkes kendine düşeni yapsın. Hem sporcular, hem yöneticiler, hem taraftarlar. Burada parantez içinde şunu söylüyorum. En masumu da her zaman taraftarlardır. Çünkü tahrik edilirler. Gözleri o anda bir şey görmez. Sporcular ve özellikle yöneticiler daha dikkatli olmalılardır. Bu rekabete, bu derbilere lütfen zarar vermeyelim. Keyif alamayız. Keyifsiz oluruz.
Evet sevgili seyirciler, birazdan Fatih Terim'in dünkü açıklamalarını ekranlarınıza getireceğiz. Fatih Hoca'nın açıklamalarını ekranlarınıza getireceğiz. Rüştü Reçber'in yazısı var. Onu <laughs> ekranlarınıza getireceğiz ama önce bir Ergin Ataman demiştik, Obradoviç demiştik. Bir açıklamalarını bir izleyelim. Sonrasında dümeni başka tarafa doğru kıracağız. Önce bir izleyelim bakalım.
Biz hep işte sporda fair play diyoruz. Bundan 10 gün önce Euroleague'de kendi sahamızda Fenerbahçe'yle bir maç yaptık ve bu maçtan önce de özellikle taraftarımızı uyardık. Ve gayet de temiz, en ufak bir olay çıkmadan maç sonuçlandı. Ben de bugün buraya gelirken benim de bütün temennim buydu. Fenerbahçe taraftarının milli oyuncumuz bu takımı geçen sene Euro Cup'ta şampiyon olmasında yüreğiyle, mücadelesiyle tüm Türk gençlerine örnek olan oyuncumuz Göksen'in Köksal'a karşı yapmış olduğu davranışı, küfürleri kınıyorum. Kendime geçiyorum. Hadi ben artık tecrübe kazandım. Buraya her geldiğimizde küfür yiyoruz, hakaret yiyoruz. Onlar artık gülüp geçiyorum. Yeni bir slogan bulsunlar. Artık çok eskidi o sloganları. Ancak Bu yaptıkları genç bir sporcuya karşı bu yapmış oldukları davranışı şiddetle kınıyorum. Fenerbahçe takımı büyük bütçelerle iyi bir takım. Avrupa'da şampiyonluğa oynuyor. Ama kadrosunda tek bir tane Türk oyuncu oynamayan bir takım. Galatasaray takımı ise bu gençlerle Göksen'inden, takım kaptanı, milli takımımızın kaptanı Sinan'dan bu ülkeye Euro Cup şampiyonluğunu getirdi. Biz saygı istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Bu akşam çok büyük bir saygısızlık yapıldı ve şunu da duymadığımı zannetmesinler. Maç bittiğinde soyunma odasına giderken Fenerbahçe Kulübü'nün çalgıcı nokta nokta şarkısını özellikle çalıp taraftarın da Galatasaray diye yapmış olduğu anonsu da şiddetle kınıyorum. Fenerbahçe yönetimi de Göksen'ine jest yaptı diye çıkışacağına kendi taraftarını özellikle kontrol etmeye çalışsın. Şimdi burada önemli olan oyuncuya yüklenmek değil, taraftarına sahip çıkmak. Biz bunu bekliyoruz ve tekrar söylüyorum, taraftarın bu davranışını şiddetle kınıyorum. Fenerbahçe Kulübü'nün de maçtan sonra bilemiyorum artık müziği yapan kendi inisiyatifiyle mi bu çalgıcı şarkısını planı oraya koydu. Onun da gerekli cezayı vereceklerini düşünüyorum. Şayet Fenerbahçe Kulübü'nün bilgisi olmadan kendi başına DJ bunu yaptıysa.
Sinan abi kadrosunda Türk yok diyor Fenerbahçe'nin. Tamam Avrupa şampiyonu ama diyor ve ceza bekliyoruz diyor.
Var.
Ya şimdi Ertem'ciğim bak bunların hepsi ben takip ediyorum.
Nasıl yok ya? Kadrosunda Türk yok mu benim?
Ergin Ataman benim arkadaşım. Takip ediyorum, bakıyorum, ediyorum. Devamlı Ergin Ataman hep çok ağır şekilde küfür yiyor. Ağır şekilde yedi. Ama dönüyorsun öteki taraftan demin söylediğim gibi tekrara düşüyor. Obradoviç'e tükürüyorlar. Yani hep karşılıklı oluyor. Birisi bakın birisi bir dursa belki öteki de duracak. Ama kimse durmuyor. Şimdi karşılığında Galatasaray'dan başka bir şey bekliyoruz. Karşılığında başka bir şey bekliyoruz. Onun için şimdi Ergin Ataman öyle. Bir de dediğim gibi yarın gideceksin Obradoviç aynı şekilde bunlara maruz kalacak. Abi bunlar hep var. Bunlar hep var. Anons ettiriyor. Şimdi hocanın söylediği gibi oradaki yani şarkıyı Fenerbahçe yönetiminin haberi olmadan kimse çalamaz. Çalamaz. Öyle bir şey yok. Bu son derece şarkı, son derece ayıp, son derece saygısız ve ezeli rekabetin büyük bir camiaya bunun yapılması son derece, ben bunları tasvip etmiyorum. Etmem de söz konusuyla bak bunların bitirmesi kulüp başkanları bak diyor ki orada taraftarına sahip çık.
Bravo.
Abi bunları kulüp başkanları bunları çözer. Bu taraftarlara sahip çıksın derken taraftarlarını kontrol edecekler. Edecekler ama maalesef bakın taraftar ettiğin zaman da taraftar da ettiğin zaman da öteki taraftan da futbolcu çıkıyor. O zaman da o futbolcuyu teknik direktör uyaracak.
Akıllı ol diyecek. Bunlar hep karşılıklı. Bunlar Göksel'in mevzusu değil ki arkadaşlar. Bunlar genel olarak hep var. Hep var. Bana mesela çok dokundu Obradovic'e tükür edilmesi. Kendime edilmiş büyük tükürülmesi bana mesela çok dokundu. Ama Ergin Ataman'a da dünyada görülmeyecek küfürler geliyor ha. Değil mi hocam?
Abi buna çözüm bulalım.
Tabii tabii.
Bu öyle olmaz.
Çözülmesi.
Bak şimdi Sayın Ergin Ataman çözüm bulacaksın.
Apo çözülme çözüm kulüp başkanları.
Aynen, bravo.
Çözüm kulüp başkanı emniyet.
Bir çözüm bulacaksın abi.
Seslen Aziz Yıldırım'a.
Var. Ben kimseye seslenmem.
Bir çözüm bulacaksın.
Çözüm, bak Apocuğum, çözüm kulüp başkanlarıdır. Çözüm polisiye tedbirlerdir.
Evet, federasyon da el atacak abi.
Polis bu işe el atacak abicim.
Abi
Bakacak kim yapıyor? Galatasaraylılar mı? Gel bakalım buraya. Fenerbahçeli mi? Gel bakalım buraya. Arkadaş, aileler, kadınlar, çoluk çocuk eskiden basket maçlarına giderdi. Daha nezih diye.
şimdi futbol seyircisi gibi aynı zaten.
Bilmem ne diye. Futbol seyircisi oraya kaymış. Maalesef bir türlü oradan kin kusuyorlar birbirlerine. Bekleyin Galatasaray.
Abi peki.
Şimdi bir dakika dur. Fenerbahçeli yöneticiye yumruk atılmadı mı? Mahmut Uslu'ya atılmadı mı?
Ya abi tamam da şimdi hadi oldu da Sinan bir yerde nasıl önlem alacağız abi yani?
Abi bunlar hep var. Hep var oluyor. Hep oluyor. Abicim kulüp başkanları.
Mesela bu şarkılardan rahatsızlar değil mi? Federasyon bunu yasaklayacak kardeşim.
Güzel kardeşim. Güzel kardeşim.
Çalınmayacak diyecek, maçlardan sonra bu tip şarkılar çalınmayacak diyecek.
Gelsin. Gelebiliyor mu? Gelebiliyor mu Dursun Özbek'le?
Şimdi
Aziz Yıldırım bir maç öncesi bir araya gelip diyor verebiliyorlar mı? He taraftarlarına?
niye vermesinler ya?
He?
Niye vermesinler aslında? Kolay bir şey ya.
Niye vermiyorlar?
Vallahi kolay ya.
Niye vermiyorlar?
Niye vermiyorlar o zaman?
Evet.
Buyurun hocam.
Buyur hocam.
Neye buyuracağım ya? Ergin Ataman beyefendi bir konuda haksız. Hiçbir Türk oyuncu kadrosunda yok diyor. Bugün birçok takımın basketbolda, futbolda takımın ait olduğu milletten çok az oyuncunun veya hiç olmadığı yarışmacılar var ve yukarılarda. Bunu katılmaya mümkün.
Çok önemli bir şey değil ki o.
Yani bunu söylemesinin manası yok.
Konuyla alakası yok bizim yani.
Şey konusunda haklı. Bakın ben hep şunu söylüyorum. Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş seyircisine ve yönetimlerine şunu söylüyorum. 3 tane örnek vereceğim. Mete Kalkavan'ın şu hareketinden dolayı Fotomaç grubuyla,
Görmüyor insan. Görmediler hocam.
sabah grubuyla Beşiktaş yönetimi, Beşiktaş taraftarı birbirine girdi. Fenerbahçe ile ilgili burada yeni hocası Toşak dedi Rasim. Ortalık yangın yerine döndü. Bizim Sezgin, kızınız garsonluk yapıyormuş, bu iftiharı vesilesidir. Çok iyi bir şey. Ne düşünüyorsunuz? Bu kadar tevazu diye iyi niyetli sordu. Ortalık yangın yerine döndü. Buna mukabil bakıyoruz ki yönetimlerin izni, talimatı ve direktifleriyle en yakın dostları, en yakın rakibine karşı karı muamelesi yapılıyor. <clears throat> Aksini söyleyebilir misiniz? Binnaz karı şarkıcı karısı Cimbom. Yani bir şeyin karısı olmak falan sapık bir yaklaşım da.
Bir de bunu aşağılama olarak görmek de magandalık yani.
Çok. Ya yani bu işin içi, bak şeyi anlarım.
Bu yani şey bir zihniyet yani.
Şeyi anlarım. Sporda şunu anlarım. Mantıken düşünün. Yeni tanıştığınız biriyle tavla oynadınız, kazandınız. Ağlama kardeşim diye tavlayı verirseniz bir şey olmaz.
Evet.
Ama şimdi sen benim karım oldun dersen adam kalkar yumruğu sana vurur.
Ama hocam
Şimdi ha.
haklısın da şunu da söyleyelim ama. Mesela Fenerbahçe'nin marşı var değil mi?
Mazinde bir tarih yaşar.
Evet.
Orada ne diyorlar? Yaşa Fenerbahçe değil mi?
Evet.
Mesela Galatasaray taraftarı orada yaşayı çıkarıyor.
Kardeşim anlamadım galiba.
Başka bir şey Fenerbahçe.
Ben bunu Galatasaray taraftarı yapmıyor demiyorum ki.
Bunu hayır. Hayır.
Herkes birbirine yapıyor bu terbiyesizliği.
İşte ben de diyorum ya, bu şarkıların tümden, bu tek ahlaksız şeylerden hepsinin yasaklanması lazım hocam.
Şunu demek istiyorum. Kardeşim şunu yani şöyle bakın. Sen benim karımsın. Yok bilmem ne, bilmem ne Fenerbahçe onun şarkını esinlenerek Beşiktaş'ın yaptığı bazı şeyler.
Hepsini sileceksin hocam. Yasak getireceksin ya.
Bunları siz pürüpak sütten çıkmış ak kaşıksınız. Ama kendi camianızla ilgili en ufak bir eleştiride işte kartal eli bilmem ne eli falan dediği vakit kirpi gibi dikleşiyorsunuz. Bunun adı çifte standarttır. Ben buradan tekrar Aziz Yıldırım'a soracağım. Ve Dursun Özbek'e soracağım. Dursun Özbek'e. Abdi İpekçi'de veya Ülker Arena'da. Rakibinizle ilgili sinkaflı, terbiyesiz bir şeyde yol vermenizi nasıl karşı? Bugünkü şarkıyı nasıl kaldırıyorsunuz kardeşim? Aynı şey Galatasaray'da olacak. Galatasaray Başkanı'na da soracağım. Ondan sonra bütün bu terbiyesizliklere yol verdiğiniz zaman Toshack dediği vakit gerekeni yapacağız, açıklama yapacağız, bilmem ne yapacağız, şunu yapacağız. Veya kartal ya, bir kartal işareti Mete Kalkavan'da gazetecileri topa tuttular ya. Ben bunu kabul etmiyorum kardeşim.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Buradan tek şey çıkıyor. Bizler, çok hastayım, zor konuşuyorum.
Evet hocam.
Bildiğimizi yapacağız. İt ürür, kervan yürür diye bir laf vardır Türkçemizde. Biz işimize bakacağız. Bundan sonra hiçbir Fenerbahçeli başkan idareci, hiçbir Galatasaraylı başkan idareci, hiçbir Beşiktaşlı başkan idareci kimseye basına ahlak dersi vermesin. Önce ahlaklı ve terbiye sınırlarında sizlerin kontrolündeki üniteler çalışmak zorundadır.
Hocam bir şey
Şimdi
Çok yorgunum ya.
söyleyeyim mi?
Halsizim, ateşim yükseldi.
Çok güzel söylüyorsun ama şimdi takip edelim.
He?
Bu maçın rövanşı var değil mi?
Evet.
Mesela Galatasaray taraftarı orada Fenerbahçe'yi çok güzel şekilde ağırlasın. Bakalım Fenerbahçe yapacak mı aynısını? Birisinin, bakın birisinin bir adım atması lazım arkadaşlar.
İlk centilmenliği yani ilk şerefli adımı birinin atması lazım.
Bu böyle olmaz. Bakın bu böyle, bakın bu
Yani bu böyle
İşte
böyle devam etmez.
gitmez abi.
ben de diyorum oraya maziye gideriz.
Bakın ben şimdi Fenerbahçe Galatasaray derbisi bizim için çok önem arz ediyor.
Sen yaptın, ben yaptım.
Televizyoncuyuz. Reklamı bile farklı.
Evet.
Bakın reklamı bile farklı.
Tabii abi ya.
Reklam bile bazen kota dolduruyor diyor. Ferit diyor ki abi kota doldu diyor. Yani alamıyoruz diyor.
Türkiye'nin en önemli olayı abi ya.
Televizyona reklam yani düşün programa. Böyle bir derbi. Abi biz bu derbiyi güzel seyredelim abi.
Evet, bu derbi.
Olaylar olmasın. İnsanlar çoluğuyla çocuğuyla eğlenceli maça gitsinler. Ama kalktığın zaman ha bak ben hep bunu söylüyorum. Burada futbolcu, basketbolcu. Arkadaşlar bu fanatizmi bırakın. Bu tweet, mivit işlerini sosyal medyayla ilgilenmeyin. Bunların hepsi takip ediliyor. Yöneticiler de aynı şekilde. Bakın yöneticiler de aynı şekilde. Onun için bu tweet hiçbir zaman futbolcu, basketbolcu bunlar abi fanatik sporcu olmazlar.
Tabii ya.
Yarın Fener'den Galatasaray'dasın, Galatasaray'dan Fener'de olmaz. Bunları buraya taşımamak lazım. İşine bakacağım, paranı kazanacağım. Bunlar hepsi zarar verir. Taraftar görüyor bunları. Ediyor. Ya şimdi bakın Rasim ne oldu? Şimdi Galatasaray Fenerbahçe maçına gidemiyor mesela. Ben hiç çok iyi hatırlıyorum. Abdurrahim Albayrak Yıllar evvel bir Kadıköy'e gitti, kaçtı, zor kaçtı, arabaya zor bindi, zor.
Evet.
Zor. Maçta da değil ha. Apo, Kadıköy'de bir yere gidiyor. Zor arabasına bindi, kaçtı.
Ha, Kadıköy'de normal bir yere gidiyor.
Ya böyle bir şey var mı abi?
Ha.
Bu nedir abi?
Olmaz öyle şey.
Böyle bir dünyada mı yaşıyoruz?
Ekranda kalsın bu arada Dursun Özbek'le ilgili olarak ben ne olur eğer yanlışsa düzeltin.
Tabii canım. Aynen katılıyorum sana.
Ülker Arena'daki Fenerbahçe taraftarlardan tek bir kelime aleyhte bir şey çıkmadı ağızlarından ama hakkını da vermek lazım Fenerbahçe taraftarların.
Evet.
Galatasaray Başkanı'na tek bir sinkaflı küfür ya da hakaret edilmedi ama Aziz Başkan acaba Abdi İpekçi'de olsaydı izleyebilir miydi?
Niye? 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 Niye?
O da var.
Edilmiyor.
Bak bir dakika, niye?
Doğruları da söylemek lazım yani.
Ya
Abi adam efendi adam.
Tek bir hakaret olmadı Dursun Başkan'a.
bak bugünkü maçta da bir şey.
Adam efendi adam.
Heh, bir dakika, önemli.
Adam düzgün adam.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ha adam şimdi Aziz Yıldırım'la aynı kefeye koyma. Niye? Aziz Yıldırım 18 senedir bir kulüp başkanı. O farklı bir konu. Ama ben Dursun Özbek'in ağzından Fenerbahçe'yi küçük düşürecek bir demeci var mıdır hatırlamıyorum.
Yok, yok, yok.
Varsa bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Adam kendi işine bakıyor.
Beyefendi, ben Allah var ben.
Adam efendi adam, beyefendi adam. Etmek ayıp zaten. Bakın etmek ayıp. Şimdi ne bundan evvelki başkan kimdi? Duygun Yarsuvat. Omuzlarda taşıdık adamı değil mi? Hep dedik böyle olsun. Hatırlayın Fenerbahçe Galatasaray'da şeydi. Birbirlerinden kız alıp vereceklerdi. Öyle bir samimiyet vardı aralarında değil mi?
Evet, evet.
Hatırlayın. Bunları görmek istiyoruz arkadaş biz.
Evet.
Biz bunları istiyoruz. Ne Mahmut Uslu o muameleyi görsün orada, ne buradaki Ergin Ataman, Obradoviç bunları görsün abi.
Ertem. Ertem bugün maçın ilk yarısı başa baş geçti. Harika bir maç oldu. Harika mücadele oldu.
Galatasaray bir ara öne geçti, evet.
Evet ve devre 41-39 başa baş bitti yani. Berabere bitti gibi. Ve o kadar seyirci var. Çekişmeli bir maç. Hiçbir küfür falan olmadı. Maç gayet güzel ortamında gidiyordu zaten. Her şey çok yolunda gidiyordu. Arada bir Ergin Ataman'a takılıyorlar. İşte mola alsana, mola alsana, Ergin Ataman mola alsana falan diye. Böyle tezahüratlar oluyordu. Ve zaten bu Göksel'in denen kardeşimizle seyirci arasında çıkan olay da artık maçın son periyodundaydı galiba. Fenerbahçe maçı koparmıştı. Yani gereksiz bir şeydi. Hiç gereği yoktu yani. Hiç gereği yoktu. Yoksa diyorum bak Ergin Hoca da onu söylüyor. Geçen hafta Abdi İpekçi de 15 bin Galatasaraylı önünde Fenerbahçe Euroleague maçı oynadı Galatasaray'la. Bir şey olmadı. Harika bir maç oynandı. Hiçbir olay çıkmadı. Bu maçta bunun rövanşı gibiydi. Bir fırsattı yani. Bu tatsızlığa sporcular diyorum dikkat etsin.
O fırsat kaçırıldı abi.
Kaçırılmaz. Hafta sonu Fenerbahçe Galatasaray maçı var. Saraçoğlu'nda büyük bir derbi var.
2500 taraftarımız gidecek.
Şahane bir derbi olsun.
Can güvenlikleri sağlanıyor.
Bu arada Fenerbahçe'nin çok ciddi anlamda bir Twitter takipçisi olan Fenerbahçe tribünü, Tribün Hayat'tır.
Abi ne var?
Bir tweet attı şu anda.
Şahane karşılasınlar.
Dursun Başkanı her salonda, her statta başımızla şerefle ağırlarız diye.
Bir şey söyleyeyim.
Çok güzel.
Adam
Helal olsun, tebrik
Tebrik ediyorum.
hatta ne dedi?
ederiz.
Evet. Bak ben de
Helal olsun, tebrik ediyoruz.
İşte gerçek
bravo Ertem.
Tebrik ederiz.
Fenerbahçe'nin tavrı budur.
Adam
Ertem ben de diyorum bak sporcular da böyle davranacak.
Olması gereken budur.
Apo, adam ne dedi hatta giderken?
Fenerbahçe orada yenmemiz sürpriz dedi değil mi?
Öyle dedi.
Öyle dedi. Ya değil mi?
Evet, öyle dedi, öyle dedi.
Dün akşam öyle seyrettik değil mi?
Öyle dedi.
Evet öyle.
Sürpriz dedi.
Evet.
Evet abi, gerçeği bu ya.
Ya ben de diyorum ki bak bu...
Helal olsun abi adama. Abi bu adamın bakın taraftar hakkını verir.
Abi sporcular niye böyle davranmıyor?
Abi davranmalı.
Sporcular da böyle davransın.
Buradan söylüyoruz.
Evet.
Sporcular da bu şekilde davranmalı.
Abi taraftar tahrik olur.
Hepsi davranmalı abi. Hepsi davranmalı.
Taraftar tahrik olur abi.
Bir Obradovic'i izleyelim, sonrasında Fatih Hoca'ya geçelim.
Sporcu, yönetici, sporcu kendine dikkat edecek. Bak taraftar tahrik olur kardeşim. Taraftar ya fanatik. Sporcu dikkat edecek.
Açıldım beyler.
Yönetici dikkat edecek.
Açıldım. Niye öyle ya? Bir ter çıktı.
Birazdan bekle.
Ben de diyorum 2500 taraftar mı gelecek Galatasaray'ın?
Bekle, daha var.
Fenerbahçeliler de çok güzel karşılasınlar kardeşim.
Doğru.
Harika harika bir derbi olsun. Ne var yani?
Ben görevimi yapayım.
Ne var abi?
İstanbul Emniyet Müdürü'ne, Sayın Valimize, Fenerbahçe Galatasaray maçına seyirci almayın.
Yapma hocam, alsınlar ya.
Yapmayın hocam ya. Yapmayın hocam. Yapmayın ne olur hocam ya.
Müsaade.
Hocam alsınlar ya.
Hocam sizin gibi bir insan nasıl bunu söyler?
Müsaade. Müsaade edin.
İfade özgürlüğünden yanasınız.
Müsaade edin.
Her şeyde demokrasiden
Müsaade edin.
Ama güvenlik, hocam doğru söylüyor.
yana.
Beyler, beyler.
Hocam güvenliği önemsiyor.
Hiçbir şey çıkmaz ya.
Fenerbahçe stadının bulunduğu yerle örneğin Galatasaray stadının bulunduğu yerin coğrafyası aynı değil.
Hocam güvenliği çok önemser. Çok.
Fenerbahçe stadının çok mahalle içinde, şehir içinde. Yanlış mı buraya kadar dediğim? Her tarafından gelişler gidişler var. Oraya 2500 civarında Galatasaray seyircisinin getirilmesi ve götürülmesi esnasında provokasyon olabilir. İnsan sağlığı, insan canı ve asayiş benim için futbolun önündedir.
Hepimiz için öyle hocam.
Sonuç olarak, bir şey öyle. Sonuç olarak Sayın Vali'ye ben bunu söylemiş olayım da.
Hepimiz için.
Fener Galatasaray maçları diğer hiçbir derbiye benzemiyor.
Sıkıldım ben bu konudan ya. Vallahi sıkıldım ya.
Ben görevimi yapayım, ister sonuçta
Aynen öyle.
Hadi bırak ya.
devlet karar verecek.
Hocam ya ben sıkıldım bu konudan.
Sinan abi Obradovic'i ayıp etmeyelim. Peki.
Adam Obradoviç severim, Obradovic'i de sıkıldım yeter abi ya.
Bir Obradovic'i bir izleyelim. Obradovic'ten sonra konuyu değiştireceğiz. Obradovic'e
Aynı şeyi
Bu gerginlik
geçelim.
konuşuyoruz ya.
seni üzdü değil mi?
Obradovic gelsin bir ekrana.
Aynı şeyi konuşuyoruz ya. Aynı şeyi konuşuyoruz ya.
Peki sen?
Meslektaşının fair play ile ilgili bir şikayeti vardı. Fenerbahçe taraftarına tepkisi vardı. Özellikle oyuncusuna yapılanlar hakkında. Hem Başkan Aziz Yıldırım hem Melih Mahmutoğlu anons yapmak zorunda kaldı. Nasıl değerlendiriyor yaşananları?
Immediately I jump from my place and I go over there to try to calm the people.
Tam olarak ne olduğunu görmedim ama hemen koştum kendim de şahsen orayı sakinleştirmek için. Ben genel olarak taraftarlarımla gurur duyuyorum çünkü bir rakip takımın gelip maç oynayabileceği en temiz ve en güzel salonlardan bir tanesi. 3 yılı aşkın süredir buradayım ve her zaman güzel bir ortam oldu burada.
Because people understand basketball over here. Our people understand basketball.
Çünkü bizim taraftarlarımız basketboldan gerçekten anlıyorlar. Ve umarım her zaman da taraftarlar aynı şekilde devam ederler. Takımı desteklemek ve rakibi de rahat hissettirmek açısından. Benim bir yaptığım bir şey daha vardı. O da Melih'ten rica ettim kaptanımızdan taraftarları sakinleştirmek için konuşmasıydı. Kendi açımdan da sanırım rakip takım için elimden geleni yapmış oldum. Onları korumak adına ve sakinleştirmek için. Ve taraftarlara da her zaman söylediğim gibi sadece bizi destekleyin.
Bir spor